1980'den beri yapayım 1900. Önce kulp işiydi. Kulptan şeye geçtim, makine parçalarını dökmeye. 600 derecede erir, 700 derecede döküme geçilir.
Alüminyum.
Evet. Sarı da 1000 derecede erimeye başlar, 1200 derecede döküme geçilir. Biz sarı da dökük de, ayarlı sarı. Valla zor da işte bizim aile mesleği bu. Emmilerim dökümcüydü. Emmilerim bıraktı, şimdi biz başladık. Devam edik, gidiyor.
Abiniz.
Bura abimin yeriydi.
Evet.
Rahmetli abimin. O öldü. Rahmetli oldu depremde. Rahmetli oğlu vardı. Üçümüz bir çalışıyorduk burada. Abimin oğlu rahmetli olunca depremde. Şimdi ben tek kaldım burada. Leventlerin frenleme sistemi. Ama işte önce kumu tavlayacağım. Belli bir kalıp şeyine getireyim. Sonra da şey diyeyim. Kalıbı alayım. Şekil vereyim kumda. Verdiğin şekle madeni dökeyim. Madende şekle göre çıkayım. Burada şimdi ben tek olduğum için 10 saat, 12 saat çalışayım. Bu çalışmadım desem 10 saat sürer. Daha gitmeme 3 saat var.
Böyle
Çalışmak isteyen hiç yok ki ne. Bu meslek zor diye gelen yok şu an. Hiç kimse gelmiyor.
gelmiyor.
Yok. Gelen 2 gündür. Üçüncüsünü kaçayım. Bu meslek biraz çok ağır. Hem teknik iş. O yüzden durmuyor kimse.